Osteoporoz, kemiklerin zayıfladığı bir kemik hastalığıdır. Kemiklerimiz vücudumuza destek ve hareket sağlar. Ve bu kemikler aynı zamanda hayati organlarımızı da koruyor. Osteoporoz hastalarda kemikleri zayıflar ve kırılgan hale gelir. Osteoporoz hastalarında D vitamini ve kalsiyum yetersiz olduğundan dolayı en çok el bileği, kalça ve omurga kemiklerinin büyük bir kısmı kırılır. Osteoporoz hastalığı çoğunlukla ileri yaşlarda ortaya çıkar ve bunda en büyük etken kişinin yetişkinlere göre kemikleri zayıf ve vücudunda kalsiyum ve fosforun seviyesinin az olmasıdır. Bundan dolayı eğer vücudumuzda yeterince kalsiyum varsa kemiklerimiz sağlam ve güçlü olur. Kemik yapımında ve kırılmasında iki tip hücre çok önemli rol oynar. 1 numara, osteoblast hücreler. Bu hücreler kemiklerimizde kemik yapımı ve kütlesini artıran hücrelerdir. İkinci numara ise osteoklast hücreler. Bu hücreler ise kemiklerde yıkımı ve erimesine yol açan hücrelerdir. Böylece kandaki kalsiyum seviyesi azaltır ve yıkıma neden olur. Vücudumuzdaki kalsiyum seviyesinin yüksek olması durumunda osteoporoz hastalığına yakalanma şansının daha az olacağı anlamına gelir. Ve erken yaşlarda kemik erimesi önlenmiş olur. Bunun yanında düzenli ve dengeli beslenme ve düzenli spor yapmak da erken yaşta osteoporoz yakalanma riskini azaltır. Eğer yeterli ve dengeli beslenmiyorsanız ve spor yapma alışkanlığınız da yoksa kemik kütlesi azalır ve osteoporoza yakalanma riski de artar. Osteoporoz aynı zamanda östrojen ve testosteron eksikliği nedeniyle de ortaya çıkar çünkü bu hormonlar kemik oluşumunu uyarır ve eğer daha az olursa kemik oluşumu daha az olur ve bu da kemiklerin zayıflamasına neden olur. Menopoz sonrası da vücut kalsiyum azalır ve osteoporoz yakalanma riski artar. D vitamini vücudumuzda kalsiyum emiliminde rol oynar. Eğer bir kişide D vitamini eksikliği varsa, o zaman o kişideki kalsiyum da daha az olacaktır ve kandaki kalsiyumun azalması osteoporoza yakalanma olasılığını artıracaktır. Düzenli egzersiz yapmak ve hareketsiz kalmamak da çok önemlidir. Düzenli ve dengeli beslenmek ve danışmanlık almak için bizimle irtibata geçiniz. Sağlıklı ve osteoporozsuz bir hayat dileriz.